Hatta üç sene Mekke'de Müslümanların fişlediler, isimlerini yazmışlardı. Sonra bunları Şibi Ebi Talip denilen bir mahalle var. Oraya doldurdular, etrafını çevirdiler. Kapılara da asker koydular. Dışarıdan içeri kimse girmeyecek, içeriden dışarı kimse çıkmayacak. Efendim bunlarla ticaret yapılmayacak Müslümanlarla, kız alıp verilmeyecek diye üç sene Müslüman orada sıkıntı çekti. İşte e, o sıkıntılı zaman içerisinde Hatice annemiz bütün servetini harcadı. Bütün servetini harcadı. Hatta Sa'd, e, e, Sa'd İbni Ebi Vakkas yolda giderken bir şey çarptı diyor. Geceliğin ayağına bir şey çarpmış. E, sonra aldım onu diyor, hemen ağzıma attım, yemeye çalıştım diyor mesela. Yedim diyor, hala diyor onun ne olduğunu bilmiyorum. Açlıktan. Ağaçların kabuklarını yemişler. Sert böyle bir deri parçası bulmuş o sahabeden birisi. Onu kaynatmış da orada günlerce böyle uzun bir süre kaynattıktan sonra biraz yumuş, kemire kemire yemiş. Yani böyle sıkıntılı dönemde Hatice annemiz bütün servetini, malını hepsini orada harcamış. Tabi orada da e, rahatsızlandı, hasta oldu ve ambargo geçtikten sonra, yıkıldıktan sonra birkaç ay geçmeden o da vefat etti.